Çocukluğumdan beri, çocukluğum sanayide geçti zaten. Yani kendim bildiğim bile sanayinin içindeyim. Çünkü Düzce sanayisinde ilk açılan dükkan bizimki. Biz aslen Rizeliyiz.
Hı hı.
100 senedir falan Düzce'deyiz.
Evet.
Bizim Rize'deki 250 yıllık, aşağı yukarı 250 yıllık evin altında son zamana kadar ocak duruyordu zaten.
Hı hı.
Bütün 7 tane dedemin adını biliyorum. Hepsi demir çelik üzerine çalışıyordu.
Evet.
Bıçak işi de bizim büyüklerimiz ocakta namlu dövüp tüfek yapan cinsinden insanlardı.
Hı.
Tüfekçilik vardı. Oradan şeye döndü, torna falan işlerine döndü.
Hı hı.
Hep böyle bir demirin içindeydik zaten.
Hı hı.
Bıçak da benim hem özel merakımdı hem de zaten bizim işin içinde olan bir şeydi.
Hı hı.
Ben aşağı yukarı herhalde bir 30 sene oldu.
30 yıldır bu işi yapıyorsunuz. Evet.
Büyüklerden aldık, aldık, başka yerden ekledik falan.
Bu mirası devam ettiriyorsunuz.
Öyle bir 30 sene oldu.
Şimdi Alper Bey, Düzce bıçağı özel bir bıçak. Bunun özelliklerini biraz anlatabilir miyiz?
Düzce bıçağı özel bir bıçak. Özelliklerini anlatabilirim. Şimdi Düzce'nin yapısı olarak biliyorsunuz Düzce çok kozmopolit bir yer. Yani bildiğim kadarıyla 20'nin üzerinde dil konuşuluyor Düzce'de ve dünyada bu kadar çok dil konuşulup bu kadar milletin bir arada yaşayıp problem çıkmadan bir arada durabildiği çok nadir yerlerden biri Düzce.
Hı hı. Hı hı.
Sonuçta her kültür, her millet de kendi kültürüyle, kendi sanatıyla geliyor.
Hı hı.
Kendi sanatıyla, bu sanatlar Düzce'de harmanlanıyor.
Evet.
Mesela bir Kafkasya'dan gelen ustalık, Karadeniz'den gelen ustalık, işte ne bileyim öbür taraflardan gelen ustalık, Balkanlardan gelen ustalık burada harmanlanıyor.
Hı hı. Hı hı.
Düzce bıçağının özelliği de tamamen elde yapılması, en iyi malzemelerle yapılması, doğal malzemelerle yapılması ve şekil olarak da daha çok bu kültürel birikimi yansıtıyor olması.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Özel tasarımlarınız da var aynı zamanda. Talebe göre de çalışıyorsunuz.
Tabii talebe göre, kişiye göre ne istenirse yapabiliyoruz.
Hı hı.